Evet arkadaşlar, bugün e, işleyip bitirmiş olduğumuz ünite ile ilgili soru çözümü yapacağız. Başlayalım. Merkezi sinir sistemi ile ilgili e, bir görsel verilmiş, beyin organı değil mi bu? Beyin verilmiş. Beynin yapıları var. Hangisi doğrudur? Şıklardan demiş. Beyin. Görevlerinde yönetim merkezi diyor. Evet doğru. Duyu organlarımızın çalışmasını düzenler. Konuşma, yazma gibi istemli hareketlerimizin gerçekleşmesini sağlar. Beyinde sıkıntı yok. Omurilik soğanına bakalım. Şurada hemen. Dolaşım, boşaltım, solunum gibi olayları düzenler. Doğru, sistemlerimizi düzenleyen omurilik soğanıdır. Yutma, çiğneme, öksürme, hapşırma, kusma gibi olaylar denetleniyor. Beyinciğe geldim. Beyincik vücudumuzun denge merkezi gibi düşünebilirsiniz. Yani merkez derken dengeyi sağlıyor beyincik. Kas hareketlerimizin düzenli olmasını sağlar. Doğru. Omuriliğe baktığımda ee, omurilik soğanından kuyruk sokumuna kadar olan uzantı. Beyinle diğer organlar arasında bilgi iletimini sağlar. Doğru. Refleks davranışlarımız yönetilir. Doğru. Alışkanlık hareketlerinin merkezi. Bu da doğru. Yani arkadaşlar neymiş? Hepsi doğruymuş. Şu soruya bakıyoruz hemen. Üçüncü soruya. Ayşe Hanım ütü yaparken eli ütü tabanına değmiş. Yanmış. Elini hızla geri çekiyor. Doğru mu? Gömleğini ütüledikten sonra askıya asarak özenle dolabına koyuyor demiş. Bu davranışları yapıyormuş. Ayşe Hanım bu iki davranışı sırasında aşağıda verilenlerin hangisini ortak olarak gerçekleştirmez? Dış ortamdan uyarı alır diyor. Mesela ısı, ısı uyarısı almış. Doğru mu? Doğru. Ama e, devam edelim. Uyarı sinirler ile ilgili organlara taşınır. Uyarı arkadaşlar beyinden alınan uyarı sinirler yoluyla ilgili organlara taşınır. Mesela derimiz bir duyu organımız değil mi? Beynimden sinyal geldi. Elin yanıyor. Hop elimi çektim. Doğru mu? Beyne ulaşan uyartıları cevap oluşturulur. Arkadaşlar şimdi eli ütü tabanına değdiğinde hızla geri çekmesi beyinden aldığı uyartıyla olur. Doğru. Ama e, gömleği ütüledikten sonra askıya koyup özenle dolabına yerleştirmesi bir uyartı olmadan yaptığı bir şey. Doğru mu? Bu ortak bir özellik değildir.
Mesela oluşan cevap ilgili organlara iletilerek tepki meydana gelir. E bu doğru. Etkiye tepki verilir. Elin yandı çektin. Bu etkiye tepkidir. Ya da e, gömleği ütüledikten sonra askıya asman, elinle asıyorsun sonuçta. Koyuyorsun böyle. Bu da bir tepkidir. Ama bir uyartı değil. Şimdi hemen şu sorumuza bakalım. Şemada beynin bölümleri verilmiştir. Beynin bir bölümü beyincik, diğeri ise zaten biliyoruz omurilik soğanı. Omurilik soğanının uzantısı omurilik olur. O yüzden omurilik diye almıyoruz, omurilik soğanı diye alıyoruz. X ile belirtilen yerin omurilik soğanı olduğunu bulduk. Soruları cevaplayalım şimdi. İstedi, isteğimiz dışında çalışan iç organlarımızın kontrol merkezidir. Omurilik soğanı doğru. İç organlarımızın kontrol merkezi. Nefes alma, yutma, öksürme, çiğneme, hapşırma ve kusma gibi olaylar kontrol edilir. Zaten dikkat ederseniz az önce de söylemiştik. Ne demiştik? Bu tarz yutma, çiğneme, öksürme olaylarını omurilik soğanı kontrol eder demiştik. Bu da doğru arkadaşlar. Değil mi? Son şıkkımıza bakalım. Refleks davranışlarımızı gerçekleştirir. Refleks davranışlarını <clears throat> omurilik gerçekleştirir. O yüzden olmaz. Yedinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Ya da beşe baksak daha mantıklı sanki, değil mi? Onu da işaretlemişim. İç salgı bezlerine salgılanan hormonlarla ilgili hangileri doğrudur? Hedef organa kan ile taşınır. Şimdi hormonlarımız kan yolu damarlar aracılığıyla taşınır. Doğru. Ulaşmış olduğu tüm organlarda etkisini gösterir. Hayır. Tüm organlarda etkisini gösterecek diye bir şey söz konusu değil. Hormon bozukluğu olan bir sürü insan var. <clears throat> Sadece normalden az salgılanırsa hastalığa sebep olur. Hayır. Sadece normalden fazla salgılanırsa hastalık nedenidir demiş. Hayır. Hayır, hayır. Azlığı da çokluğu da zarardır. Ortası karardır. Değil mi? Şimdi yedinci sorumuza bakabiliriz. Şekilde iç salgı bezlerinden bazıları numaralarla gösterilmiş. Hangisi doğrudur diyor. Arkadaşlar, hmm, hatırlayın. Beynimizde ne var?
Evet arkadaşlar, beynimizde hipofiz bezimiz vardı. Hipofiz bezi büyüme hormonu salgılar. Bakıyorum boynumuzda, boğazımızda e, tiroid bezi vardı. O da tiroksin salgılayacak. üç numaralı yapı. Böbrek üstü bezlerimizde bulunan yapı adrenalin salgılayacak arkadaşlar. Yani pankreas olsaydı daha yukarıda olması lazımdı. Evet. Gelelim. Şurada bir sorumuz var. Herhalde şöyle gösterebiliriz, değil mi? Belirli mesafedeki cisimleri görmede sorun yaşayan bir çocuk var. Emre. Emre doktora gidiyor ve doktorun yazdığı gözlüğü gözlükçüden alıyor. Gözlüksüzken uzaktaki harfleri net göremeyen Emre, gözlük taktığında harflerin görüntüsünü aşağıdaki gibi, yani net görüyor. Demek ki bu çocuğun uzağı görmede sorunu var. Uzağı görememe problemimizin adı miyoptu. Göz kusurlarından miyop. Tanıştırayım. Şu sorumuza bakalım. Zerrin iç salgı bezleriyle ilgili bir kart hazırlıyor ve diyor ki kartta boş bırakılan yere aşağıdaki salgı bezlerinden hangisi gelmeli? Aslında şurada şuradaki soruda bir bahsetmiştik ama olsun. Adrenalin hormonu görevleri korku, coşku, heyecan, öfke, sevinç anlarında metabolizmayı, kalp atışını hızlandırıyordu. Arkadaşlar bu böbrek üstü bezlerimizden salgılanan adrenalin hormonu. Şimdi başka bir soruya bakalım. Vücudumuzun dışarıdan gelen ışık, ses gibi uyarılara ani ve hızlı bir şekilde tepki göstermesine refleks denir. Hangisi refleks davranış değildir? Gözümüze doğru gelen bir top karşısında gözlerimizi farkında olmadan kapatmamız. Tabii ki yaparız bunu hepimiz. Bu doğru. Loş bir ortamda göz bebeklerimizin büyümesi doğrudur. İnternet üzerinden matematik konu anlatım videoları izlememiz. Ne alaka? Estağfurullah. Değil tabii ki. sekizinci soruya bakalım. Arkadaşlar burada ergenlik dönemiyle ilgili bir tablo var. Hangileri doğru olarak verilmiştir? Ses kalınlaşması. Ses kalınlaşması erkeklerde görülür.
bir, bir. Adet görme. Adet görme e, kızlara ait bir durumdur. iki, iki. Kasların gelişmesi. Arkadaşlar kasların gelişmesi her ikisinde de olur. Sperm üretimi erkeklere aittir. Hmm, aslında belli oldu. üç var burada. Belirli bölgelerde kıllanma. Kıllanma ortak problemimiz. Göğüslerin belirginleşmesi demiş. Göğüslerin belirginleşmesi kızlarda görülür. Yumurta üretimi kızlardadır. Sivilce ve terde artış ortaktır. Cevap Ceyhan. Evet arkadaşlar, şurada bir sorumuz var. Atıf iç salgı bezlerini ve salgılamış oldukları hormonları tabloya kaydederken bir hata yapıyor. Hangi e, iki hormon arasında yer değiştirirse kendi arasında sorun düzelir. Tiroid, tiroksin zaten isim benzerliğinden aklımıza gelir. Hipofiz büyüme beyinden salgılanıyordu. Böbrek üstü bezlerimizden adrenalin salgılanır arkadaşlar. Burada bir yanlışlık var. Pankreasta insülin ya da glik, glik, glikagon salgılar. Yani C seçeneğimiz düzeltilmeli. Evet, az önce bahsettik. Pankreas ne salgılar dedik? İnsülin ya da glukagon hormonu. Şimdi kanımızda glikoz değeri normal insanda belirli değerlerde olmalıdır. Ama bazı insanlarda art, aşırı artışı ya da aşırı azlığı zarardır mesela. Onlar şeker hastalığı e, yaşıyorlar. Şimdi grafikte bir kişinin ama sağlıklı bir kişinin kanındaki glikoz miktarının zamana bağlı değişim verilmiş. İnsülin ve glukagon hormonları etkisi hangi zaman aralıklarındadır? Bakalım. Arkadaşlar normal kan değerimiz bu. Değil mi? Ee, insülin adından da anlayacağımız üzere in, azaltan, azaltıcı etkisi olan insülin. Ya da üç de olabilirdi ama öyle bir şık yok. Hani ilk kısım insülin ya. üç diye başlayan bir şey yok. iki dedim. Kandaki kan e, kandaki glikoz miktarını artıran da glukagondur. iki ve dört. Nasıl aklımda tutabilirim? Arkadaşlar insülin azaltıyor in. Glukagon da neyi artırıyor? Glukoz, glikozu. G'den aklımıza gelsin. Tamam mı? Evet. Yani burada ne var?
Bu önemli bir soru değil sanırsam. Son bir sorumuza daha bakalım. Arkadaşlar şekilde dilimiz üzerindeki bir bölge yıldız olarak işaretlenmiş. Bu hangi bölgedir diyor. Arkadaşlar en dilimizin en arkasında tabii ki her noktadan hissederiz her tadı. Tatlı, ekşi, acı, tuzlu. Her noktadan hissedebiliriz. Ama şu noktadan en iyi hissettiğimiz tat acıdır. Arkadaşlar videomuz burada sona eriyor. Kendinize iyi bakın.